Merhaba arkadaşlar. Bugün microbitle nasıl kura çekilir onu göstereceğim. Öncelikle yine MakeCode'a girip yeni proje oluştura basıp adını yazıp microbit kura dedim ben. Oluşturma butonuna basıyoruz. Burada iki tane blok var. Program başladığında ve her zaman zaten ilk videolarımda da söylediğim gibi. Bu iki bloğu siliyoruz bu sefer. Ardından input bölümünden herhangi bir düğmeye basıldığında olabilir bu. Sizin tercihinize kalmış. Ben A diyorum. Temel bölümünden sayıyı göstere alıyorum. Sonra ilk defa kullanacağımız bölümden, yani matematik bölümünden biraz aşağı inince rastgele değer seçimi bloğunu alıyorum. Sayılar sizin tercihinize kalmış. Ben 1 ile 10 arası yapıyorum. Siz isterseniz bunu 1 ile 6 arasıyla da yapabilirsiniz. Bu sefer bayağı kolaydı. Diğer projelerimize nazaran daha kolaydı. Şimdi kodumuz çalışıyor şu an simülatörden. A düğmesine basıldığında 5 tuttu. 8, 7. İsterseniz düğmeyi değiştirebilirsiniz. B yapabilirsiniz. Mesela şimdi kod durdu, kodu başlatayım. B'ye basınca artık sayılara karar veriyor. A artı B de diyebilirsiniz. Bilgisayardan aynı anda A'ya da B'ye de basamadığımız için A artı B diye ayrı bir düğme çıkıyor. Ama microbit'te böyle bir düğme yok. İkisini aynı anda basmanız gerektiği anlamına geliyor A artı B. Bu sefer de ikisine de basıyor. Gördüğünüz gibi böyle. Veya düğmeye basmazsınız. Şöyle yaparsınız. Şunu çıkarayım. Kendi kendine büyüyebiliyor bu arada bu. Küçültebilirsiniz. Şu bölümden blokları küçültebiliyorsunuz.
Veya düğmeye basmazsınız. Herhangi bir olay olduğunda bunu yaparsınız. Mesela salla. Salladığımızda olmasını isterseniz böyle yapabilirsiniz. Normalde microbit'te shake diye bir düğme yok. Ama simülatörde çalkalayamadığımız için böyle bir düğme var. Shake çalkalamak anlamına geliyor. Shake düğmesine basınca çalkalandığını varsayıyor. Böyle. Burada başka düğmeler de var. Ben şu G'ler ne demek onları bilmiyorum. Eğer anlamını bilen varsa yorumlarda yazabilir. Mesela logo aşağı ise rastgele sayı çekebilir. Logo aşağı dediği de yani logo eğer aşağıda ise, yani şöyle diyelim ki mikrobitimiz şu şekilde. Bunu ters çevirince logo aşağı olmuş oluyor. Logo yukarı, logo aşağı. Burada tabii bunu yapmamız imkansız. Sonra ekran yukarı yapabilirsiniz. Ama ekran yukarı yaparsanız sürekli rastgele sayı tutacaktır. Burada ekranı yukarı yapabilmek için şöyle hafif kaydırmanız yeterli oluyor. Ekran aşağı da var. Ekran aşağı da şu şekilde. Şu anda mikrobitim şu şekilde ekranı yukarı. Ama bu şekilde ekranı aşağı oluyor. Şu şekilde ekranı aşağı alınca oluyordur. Ekran aşağı simülatörde göstermek biraz zor. Sola eğ, sağa eğ. Serbest düşüş de bunda göstermek biraz zor. Tabii ben şimdi nasıl gösterildiğini bilmediğim için nasıl düşürülüyor bu. Bu arada serbest düşme demek bir şeyi bir yükseklikten bırakıyorsunuz. Mesela şu mikrobiti şöyle elimle de şey yapayım, düşmesin, zarar görmesin. Şöyle bırakınca serbest düşme oluyor. Evet, şimdi kodumuzun JavaScript önce Python'daki halini görelim. Bakalım Python'da bizim bu yazdığımız basit kod nasılmış. Python şu anda açılıyor bende.
Mesela on gesture, gesture dedi burada. Free fall. Free demek serbest demek, fall demek düşme demek. Basic bölümü, show alt tire number. Şurada da gördüğünüz gibi rastgele 1 10. On gesture, gesture free fall, on gesture bilmem ne bilmem ne işte. Burada görebiliyorsunuz Python'da. Şimdi JavaScript'teki haline bakalım. Buradan isterseniz JavaScript ve Python'la da metin tabanlı kodlama yapabiliyorsunuz. JavaScript'te daha az satır kullanılmış. JavaScript'te Python yani farklı. Burada on gesture, basic yine show number. Aynı neredeyse ama yine birazcık farklı. Python daha uzun. JavaScript programlama dili daha kolay, Python daha profesyonel. Sonra yine her zamanki gibi USB'ye bağlıyoruz microbit'imizi. Tabi bilgisayara USB kabloyu bağlayıp microbit'i de USB'ye bağlıyoruz. Çok karmaşık oldu. Şöyle microbit'imi takıyorum. Şuradaki USB takma bölümünden takılıyor. Şöyle bir ışık yanması gerekiyor. Benim bu önceki kodunu şu an yapıyor. İndire basmanız gerekiyor. Bu dönerken şimdi bunu yukarıdan simge boyutuna küçültüyorum. Şuradaki pencereyi kapatıyorum ve bilgisayara giriyorum. Bilmeyenler için anlatıyorum. Hala anlayamayanlar için anlatıyorum. Benim bilgisayar şurada, tıklıyorum. Sonra buradan microbit'imi ben daha önce tanıttım. Buradaki yere basıyoruz. 2-3 kere basmanız gerekebilir. Şurada microbit dosyaları çıktı. Sonra bu hex dosyasını alıp ortaya bırakıyorum. Böyle ışığınızın yanıp yanıp sönmesi gerekiyor şu şekilde.
Ya, evet, şu ekran çıktı. Microbit kura diye. Serbest düşme. Bakın gördüğünüz gibi serbest düşme. Yine 9. Serbest düşme 5. Ama tabii mikrobitinizi yumuşak bir yere düşürmeye özen gösterin. Çünkü bozulabiliyor. Bu kart narin birazcık. Yükledikten sonra USB'den çıkarıp pil yuvasına takıp bağlayabiliyorsunuz bunu. Pil yuvasına bağlayınca direktmen son yüklenen kodu çalıştırır. Sonraki microbit projelerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.